Şaşırtıcı, sürpriz, böyle bir vahşet nasıl gerçekleşti denilemeyecek bir ortamda yaşıyoruz. Bu ortamı da mevcut siyasi iktidar zaten yıllardır oluşturdular. Ve son dönemde zaten direktmen H D P'yi her alanda yok edilmesi gereken, ortadan kaldırılması gereken bir düşman olarak değerlendirmeye başladılar. En tepeden Cumhurbaşkanı'ndan baş, bakanlarına kadar, yani İçişleri Bakanı başta olmak üzere zaten her ağzını açtığında H D P'yi, H D P yöneticilerini e, potansiyel düşman gözüyle e, değerlendirmeler yaptılar. E, gördüklerini kamuoyuyla paylaştılar. O anlamda da e, söylediğin gibi yani dışarıda bu kadar e, yani sivil polisler varken e, özel bir tedbir e, amaçlı sözüm ona e, kulübe oluşturmuşlarken e, onların arasından e, katillerin, katilin elini kolunu sallayarak e, yani bir çanta içerisinde e, donanımlı silahlarla e, buraya girmesi öyle tek başına bireysel, e, işte dengesiz, e, yani ferdi bir olay olarak değerlendirmek için birazcık e, yani akıldan yoksun olmak lazım. E, bu nedenle de e, yani herkesçe de bizce de e, doğrudan e, yani bu işin e, arkasında siyasal e, erk var, siyasal iktidar var. E, ve onun yaratmış olduğu zeminin üzerinden gerçekleşen bir e, katliam söz konusu. E, ve dün işte dediğim gibi bu saatlerde işte e, burası e, kan gölüne çevriliyor. Görüyoruz e, yani otuz beş tane e, değişik şeyler üzerinde numaralamalar var. E, arkadaşların söylediğine göre bunlar kurşun izi. Yani içeriye giriyor, e, yani işte rehin almaya çalışıyor, e, öldürüyor, katlediyor, e, bekliyor. E, polisler bunlar haberdarlar. E, İl yönetimimizin bir önce verdiği bilgi kapsamında e, daha e, kurşun sıkılmadan önce, kurşun sesleri gelmeden önce e, kendisi dışarıda arabayı park etmek amacıyla bulunurken e, sivil polisler diyor ki ikinci katta H D P binasına yönelik saldırı var. E, ve o ifadelerden sonra kurşun sesleri geliyor. Yani e, o polisler nereden biliyor e, yani burada böyle bir katliam olacağını, e, içeriye birilerinin girdiğini. E, bu e, anlamda da yani bugün e, bunun karşısında e, işte provokasyona gelmeyelim e, ifadesi çok kullanılıyor. Sokağa çıkmayalım ifadesi çok kullanılıyor. Bu da tam e, bu tür katliamlar üzerinden bir ülkeyi, bir toplumu e, teslim almaya çalışanların amacına hizmet edecek bir davranış. Zaten onlar e, bu katliamlarla e, toplumu teslim almak istiyorlar. Yani E, on, on beş, yirmi, elli, yüz kişiyi öldürerek e, yani seksen beş milyonu mu e, ortadan kaldıracakları yok. Bu tür katliamlar üzerinden e, toplumu tamamıyla kendi emelleri, kendi amaçları doğrultusunda teslim almaya çalışırlar. Yani suskun, itiraz etmeyen, neyse amaçları ona hizmet eden e, bir toplum oluşturmaya çalışırlar. E, Bu durumda siz de sokağa çıkmayarak, tepki ifade etmeyerek zaten peşinen onların amacına hizmet etmiş oluyorsunuz. E, Bu nedenle de yani bu kavram son derece şu an e, gereksiz, anlamsız, e, oyuna gelmeyelim. Böyle bir oyun mu var ki? Yani demokrasi güçlerinin e, bu tür e, katliamları gerçekleştirenlere karşı e, her, e, demokratik e, zeminin ötesinde yani e, yürüyüş yaparak bu tür katliamın olduğu yerlere gelip karanfil bırakmanın ötesinde başka yaptıkları bir şey var mı da şey dikkat çekiyorlar. Aman e, provokasyona gelmeyelim. O nedenle de bugün gerçekten e, yani bütün demokrasi güçleri, yani bu ülkede e, özgürlüğü, demokrasiyi, bu tür katliamları, kanı, nefreti e, bir daha yaşamak istemeyen toplumsal kesimlerin e, tam da bir arada olması gereken bir gün bugün. E, görüyoruz e, işte gün boyu e, siyasi partilerin temsilcileri falan geliyor ama gönül isterdi ki e, bu mevcut siyasi partilerin genel başkanları gelsinler. Yani buradan bir mesaj versinler Türkiye'ye, dünyaya. Bu tür e, vahşet karşısında e, hiçbir koşulda e, şiddete, teröre, bölücülüğe, e, zalimliğe, e, kan akıtmaya hep birlikte karşı olunduğu gösterilsin ki ancak o caydırıcı olabilir. Yani burada tüm demokrasi güçlerinin bir arada birlikte davranışı caydırıcı olabilir. Yoksa öbür türlü evlere tıkanarak, sokağa çıkmayarak, e, tamamıyla sokağı, yaşamı, e, bu ülkenin yönetimini e, kan emicilere bırakarak e, bu e, olumsuzluktan kurtulma şansımız yok. Yani bu e, olumsuzlukları def etmenin yolu ona karşı tüm demokrasi güçlerinin birlikte mücadele etmesi ancak e, o güçleri alaşağı edebilir. O nedenle de gün e, her zaman söylediğimiz gibi e, tüm demokrasi güçlerinin bir araya gelme günü. İşte bizler de özel olarak e, e, Alevi dünyasından insan olarak, kurumlarından insan olarak da E, görüyoruz. Bizim bütün e, İzmir'deki e, cemevlerimizin yöneticileri, yani e, e, başkanlarımız e, dün de buradalardı. İşte bugün de e, kitlesel şekilde cenazeye katılacaklar. Doğru yapıyorlar. Tüm Alevi kurumları dün açıklama yaptılar. E, çatı örgütlerimiz. E, yani hepimizin e, farkında, bunun bilincindeyiz. Yani bugün suskun kalırsak yarın kendimiz açısından da feryadımızı duyan kimse kalmaz. Çünkü bu tür süreçlerde hep böyle mazlumlara yönelik katliamlar gerçekleştirilir. İşte Kürt halkına yönelik, Alevilere yönelik, devrimcilere yönelik, diğer toplumsal Çevrelere yönelik. O nedenle de bizim sadece bir dayanışma değil, bundan sonraki süreçte yeni katliamları önlemek için kendimizin en azından doğrudan bu tür katliamlarda canlarımızı kaybetmemiz açısından da bu saldırıları kendimize yapılmış bir saldırı olarak kabullenip bütün gücümüze karşı koymamız lazım.